Evet ustacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Vallahi çok iyiyiz. Gayet.
Süper. Bugün ne yapacaksınız bana?
Bugün işte eve geldiniz.
Ha.
Acil misafir geldi veya çocuğunuz okulda geldi.
Ha.
Arkadaşlarıyla geldi. Acil bir şey yapmanız gereken şey lahmacun. Ama biz buna fındık lahmacun diyoruz. Küçüğünü yani böyle minik olarak, yani ara sıcak olarak böyle güzel bir lahmacun tarifi vereceğim.
Ha. Minik. Bayılırız. Ha.
150 gram kıyma, 1 adet domates, yarım demet maydanoz, bir tane kapya biberi, bir soğan, 3 tane sarımsağı rondoda geçiriyoruz. Ondan sonra kıymayla karıştırıyoruz. Salçamızla beraber karıştırıp içimizi hazırlıyoruz ve hamurumuzu yoğuruyoruz. 2 bardak un, 2 bardak su. Malzememiz içe karıştıktan sonra hızlı bir şekilde şöyle yoğuruyoruz. Şimdi ne yaptık? Baktık ki suyumuz fazla. Un dökeceğiz.
Ha, doğru.
Evet.
2 su bardağı su ve 2 su bardağı un.
2 su bardağı, hatta 3 su bardağı da olabilir un. Şu anda evet, suyu biraz şey oldu.
Evet, biraz suyu ha.
Suyu biraz çok koymuşum yani ondan dolayı.
Bunda tuz var mı?
Bunda tuz, hafif de şeker koyacaksın kızarması için tuz koyacaksın özellikle.
Ha, bak tuz ve şeker koyacaksın kızarsın diye.
Evet, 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 kızarsın diye. Hamurumuzu 5 dakikada hazırlıyoruz. Şunu
Şimdi bunu mayalanmaya, kabarmaya, beklemeye ihtiyacı var mı?
hiçbir şeye gerek yok. Lahmacun olduğu için hiçbir şekilde gerek yok.
Ha.
Ya ben eldiven çıkarsam oğlum, Allah aşkına bu eldiven beni mahvetti.
Ay olur aynen. Şu adamcağız da eldiven mahvetti.
Ben eldiven beni mahvetti yani ben şimdi acemi gibi ben de şimdi ağlayacağım şimdi ya.
Ha. Çıkart çıkart. <laughs>
Ama <laughs> böyle olmaz ki. <laughs> Benim bir gözyaşı var.
Hayır bizim mutfakta bir şey var ya. Benden başka kimse burada böyle <laughs> yemek yapamıyor.
Senin gibi neşeli duramıyoruz. Bak şimdi ağlayacağım ama hamur böyle yoğrulur yani.
Ha, bak şimdi oldu bak bak.
İşte al sana. Ha bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Al.
Ha.
Besmele her zaman işimi yaparım. Her zaman.
Evet aynen öyle. Bak şimdi oldu. Ha.
Şöyle hızlı bir şekilde. Oldu, bunu bir şekilde kesemiyorsanız şöyle yuvarlayacaksınız. Böreki az önce yaptığı gibi.
Ha, şöyle uzatacağız sonra keseceğiz.
Boşnak böreği böyle uzatacaksınız. Şöyle keseceksiniz. Yani onu kısaca söyleyeyim de. Ama ben bir usta olduğum için şöyle
Ama siz bildiğinizi yapın. Yani.
tepeleme unumuzu dağıtıyoruz. Şöyle merdaneyle, şöyle. Şöyle merdaneyle, şöyle.
Ay.
Kusura bakmayın.
<laughs>
Ama mutfakta böyle şeyler olur yani.
Olur olur aynen.
Yani bu hamuru elle de açabilirsiniz ama ben gene merdaneyle açacağım.
Aa, bu arada benimkiler böreğe bakıyorlar.
Böreğinize bakın tabii ki.
Dur bakayım. Ay güzele benziyor. Çıtır çıtır bir göster bakayım bana. Gel gel şuraya koy.
Çok açar mısın sıcağı?
Çekil çekil çekil. Şuraya koysana şuraya. Of çok güzel kokuyor. Vallahi şu an çıtır çıtır altı pişmiş mi? Bir bak bakalım. Asıl önemlisi altı pişmiş mi?
Evet.
Pişmiş mi?
Yani biraz daha.
Heh, çünkü bakarlar bak söyleyeyim.
Bence tamamdır. Çıtır çıtır olmuş.
Olmuş mu?
Evet.
Vallahi çıtırlığı harika görünüyor.
Ama niye, sebep niye öyle oldu? Çünkü içinde gözyaşı vardı.
Ha, alın teri desen ona, evet.
Emek var. Yok yok bak gözyaşı ne demek istiyorum biliyor musun?
Alın teri var, emek var, gözyaşı var.
Alın teri şey hani böyle o kadar heybetle çalışıyor ki kendine hakim olamıyor.
Ah, hah,
Zahide, merdane elinde oynatacaksın her zaman.
hah.
Merdane oynatacaksın. Şu şekilde bak kendi kendine açılıyor. Bitti. Bu kadar, biraz kalıntı olabilir.
Evet.
Tebrik ederiz.
Vallahi dayanamıyorum ben ya böyle. Oldu mu? Çok mu büyük oldu?
5 dakikada fındık lahmacun yapıyoruz ama Zahide Hanım şey yaptı bak.
Dur, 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 dur.
Şöyle yaptı.
Bak, ben de yapacaktım onu.
5 çay lahmacunu yaptı. Şöyle 5 çay lahmacunu yaptı. Bak hamurun kalitesini görüyorsun.
Vay, dur. Dur, evet.
Hiç kopmuyor yani, hiç kopmuyor. Çok una da gerek yok.
Ha, bak.
İç harcımızı beraber sürelim.
Ha.
Bravo.
Oh maşallah. Hanımlar 5 dakikada fındık lahmacun yapıyoruz. Ustamızın elinden. Ha. Birazdan da günün böreğini tadacağız.
Evet.
Bir de lokma dökeceğiz. Vallahi programda da maşallah. Yok yok yani.
Şöyle bak Zahide Hanım şöyle kenarını basıyorsunuz. Şöyle elini vurduğun zaman
Kaç dakikada pişecek bu?
yani bu normalde 6-7 dakikada fırında hazır.
Ah.
Şu an fırınımız da sıcak.
Kaç derecede?
Zahide Hanım bu 200 derecede 5-10 dakika içinde hazırdır.
Arkadaşlar biz lahmacunu yaparken...
Siz yaparken ben günün görevine geçerim. Günün görevi söyleyebilirim değil mi Zahide Hanım?
Hı. Tabii tabii.
Müsaadenizi alarak.
Lütfen.
3,5 su bardağı un, 2 su bardağı su, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, kızartmak için de 3 bardak sıvı yağ. Ve şimdi lokma zamanı diyoruz ve lokmaya geçiyoruz arkadaşlar.
Şerbeti için. Haydi bakalım.
Mutfak Bahane.
Şimdi Mehmet Usta'yla günün görevindeyiz. Hanımlara her gün bir görev verecek. Finalde de artı bir puanı kendisinden vermesini rica ettim.
Tamam.
Ay çok büyük sorumluluk biliyor musunuz? Vallahi en güzeli siz verin. Böylece ben hiç...
Ben kesinlikle hakkaniyetli olacağım.
Süpersiniz.
Ama kesinlikle bende merhamet de olmaz. Çünkü mutfakta merhamet olmaz ki başarılı.
Hakkaniyet var, merhamet yok.
Merhamet nasıl? Yani acıyarak şey yapmam. Emeğine göre vereceğim.
Aynen öyle.
Çünkü emek çok önemlidir. Ona göre iyi dinlesinler ve bu iş çok rahat ama çok teknik isteyen bir şeydir.
Kesinlikle.
Hamurunu yoğurduğun zaman hamurunu yoğuruyorsun. Hafif de ılık suyla yoğuruyorsun. Yoğurduktan sonra önce hamurun direkt üstünü örtüyorsun. Hamur dinlenmesi gerekiyor. Üstünü streçle örtüp bir yere bırakman lazım. Ondan sonra önce hemen şerbetini yapıyorsun. Şerbetini soğutuyorsun. Özellikle yağın çok kızarmış olmayacak. Yağın kızarmış olduğu zaman lokmayı atınca lokma aşağı inerse bil ki yağın daha soğuktur. Lokma yukarı kalkacak. Ona da dikkat edeceksiniz. Bunu sözlü olarak söylüyorum. Lokmanı atacaksın. Şerbetin soğuk olacak. Yağda çıkardığın gibi şerbete bulaştıracaksın. Ve lokmamız hazır. Afiyet olsun diyoruz.
Peki.
Hamurumuzu elimize aldık. Şu şekilde aldık. Dur, kaşığımızı da ıslatalım.
Biliyorum.
Kaşık ıslak, eliniz ıslak.
Islak olması lazım, evet.
Hamur yumuşak, cıvık. Bekledi.
Şu şekilde bir misket gibi atıyorsun.
Ha. Hii, oldu mu?
İyi oldu.
Güzel.
Çok güzel. Olmaması imkansız.
İstersen artık hasret yapsın mı?
Hasret yapabilir.
Aa, bu arada fındık lahmacunlar ne oldu ustam?
Fındık lahmacunumuz şu anda pişiyor. O da hazır.
Yanmasın.
Yok, yanmaz. Görüyorum şu anda. Hissediyorum onu. Şu anda lokma tatlımız hazır. Şerbetimize döküyoruz. İyice yağını süzdükten sonra şöyle şerbetimizin içine alıyoruz. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. Şu şekilde iki kere çeviriyoruz.
Bak bak nasıl güzel. Hase ortasını gösteriyorsunuz.
Ben ortasında göstereyim.
Sana ben de böyle batırınca.
Bak, içi boş olması gerekiyor. Bak görüyorsun. Şu şekilde içinin boş olması gerekiyor. Ve bunu size bir tattırayım isterseniz.
Bakar mısınız nasıl lezzetli?
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Peki şimdi artık hasreti görme zamanı.
Artık hasreti görme zamanı. Senden güzel bir lokma dökmeni istiyorum. Güzel bir lokma yemek istiyoruz. Bakalım hasret ne yapacak? Ben elimi öyle mi yaptım? Ben elimi hepsini ıslattım yani. Bu sefer yapamayacaksın, üzüleceksin. Üzülmemen için iyice dikkatli dinlemen lazımdı yani. Ben başta dedim. Bir kere öyle bir şey de yapmadım. Öyle bir şey de yapmadım lütfen.
Yapmadınız.
Öyle bir şey de olmadı. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani ya. Sen hiç evde hamur yoğurmadın mı? Hamura bir kere kendini kaptıracaksın ya. O hamura kendini kaptırmazsan yani başaramazsın yani. Heyecan yapmayacaksın yani. Böyle bir şey de yok. Böyle bir şey de yok. Böyle bir şey yok, olamaz yani.
Hayır ya.
Peki neyi yanlış yapıyorsun?
Tutmayı.
Hayır, tutma. Elini aslı çok sıvı. Şu şekilde elini sıvacaksın. Üstte az bir şey gelecek kaşık.
Evet.
Sadece bir misket gibi
Şöyle içime
Elin içinden
olduktan sonra,
alıyorum.
çıkacak.
misket gibi olduktan sonra atabilirsin artık.
At artık.
Dışarıya alma. Dışarı, elinden içeri dışarı çıksın. Heh, aynen öyle işte.
Heh.
Bak bu kadar.
Hızlı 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 yap, hızlı yap, hızlı yap. Son dakika çok önemlidir. Hızlı bir şekilde yap.
Bak.
Hızlı.
Bak bak.
Bak elini alıştı.
Bak.
İçeriden dışarısı.
Bak bana.
Hayır olmadı bak. Dışarıdan alma. İç, al, heh, oradan al bitti bak.
Şöyle bak. Şöyle. Böyle değil diye direkt.
Suya sok, suya sok. Aynı yere atma, birbirine yapışıyor.
Böyle yaparsan etraftan fışkırır. Şöyle. Fış. Bak. Bak bak.
Aynı yere atma, birbirine yapışıyor.
Son 10, 9,
Altı açık değil ocağın.
8.
8,
Hadi hadi hadi.
Ocağın altı açık değil.
7, 6, 5, 4,
İki tane daha at. İki tane düzgün at. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı bir tane daha.
3,
Hadi.
2,
2,
Bırak.
1.
1.
1,
Bitti.
Bırak.
0.
Peki.
Valla ben burada bir tane <laughs> muhalli gibi bir şey görüyorum. Çok üzgünüm ama <laughs> yapamadınız.
Altı da açık değildi zaten.
Tabii ben şimdi moralini bozan önemli olan lezzeti ve yağı nasıl şerbete kavuşturman. Onun bir de çıtırlığına bakacağız. O da önemlidir.
Ona da bakacağız. Daha bugün ilk gün. Bakalım belki daha güzel, belki daha kötü yapacaklar.
Evet. İlk günü heyecan. İnşallah kendini toparlaman gerekiyor. Lokmaları döktük, hazırladık. Biraz panik yaptın, şey yaptın ama emeğine sağlık. Güzel bir iş çıkarabildin. Önce buna bakacağız. İçi hamur. Maalesef. Bu da şerbet fışkırıyor. Boşluk var bak.
Peki gördük sizinkini de.
Aha. Tabii benimkini de gördük. Şu boşluklar olması lazım.
Zebil olmayacak, bunlar da yenecek, merak etmeyin. Tertemiz dokunuyoruz.
Biraz da seninki daha çok hamur. Ama bir de tadına bakalım. Lokmanın içi hamur olduğu için sana maalesef 0 puan veriyorum.
Hadi bakalım o zaman program devam edecek. Fındık lahmacunlar ne alemde?
Fındık lahmacun da hazır.
Peki onları da birazdan göstereceğim size. Olmuş mu?
Olmuş.
Ha, hadi bir görelim onları da. Ha, hanımlar evinizde gayet güzel yapabileceğiniz pratik bir tarifle
Pratik bir lahmacunumuz hazır. Şu şekilde.
ellerinize sağlık, teşekkür ediyoruz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.